Yöresel belgesel kuşağımızda bu size kurutulmuş Tokat biberini tanıtacağız arkadaşlar. Bu biberlerin kurutulmasında ilk baştaki cephe çok önemlidir. Ahşap bir ev bulup böyle tahtadan şöyle iki tane mıh çakılması en önemli meselelerden biridir. Ondan sonra biberleri ipten ağır ha böyle geçirilip bu şekil asılır. Buradaki ısı yalıtım görevini gören en önemli unsurlardan biri olmazsa olmaz bizim ayçiçek tenukelerdir. Bu tenukeler olmazsa ısı yalıtımı sağlanılmaz. Bu biberler de kurumaz. Yukarıdan aldığı ısıcağı alt tarafta harmanlayıp davlumbaz gibi aşağı yayan bu tenukeler biberlerin kurumasını sağlar. Tokatlılar bu biber için kurşun atar, kurşun yerler. Eğer bir evdeki bir karı o sene biber kurutmadıysa o evde ahlaksızlık, huzursuzluk çıkar ve o evin tadı tuzu kalmaz, boşanmalara kadar gidebilir bu Tokat'ta. Bir dahaki belgesel kuşağında görüşmek üzere. Immak Tokat biberleri. Immak.